Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir gün böyle ashabını topladı ve onlara buyurdu ki bana geçmiş ümmetler gösterildi ve peygamber gördüm. Yanında üç beş kişilik bir cemaat vardı. Arkasından sadece üç beş kişi. Ümmeti o. Ona iman edenler sadece o. Başka kimse yok. Sonra bir peygamber gördüm. Yanında bir iki kişi bulunuyordu. Bir peygamber gördüm. Yanında kimsecikler yoktu. Ona iman eden kimse olmamış. Sonra bu arada önüme büyük bir kalabalık çıktı. Kendi ümmetim sandım. Dedim ki herhalde bu benim ümmetim. Melekler bana dediler ki yok, bunlar Musa'nın ümmetidir. Bana dediler ki sen ufka bak, karşıya bak. Ben de baktım, ufka bakınca çok büyük bir kalabalık gördüm. Dediler ki işte bu karaltı senin ümmetindir. Ve bunların içlerinden hesapsız azapsız cennete gidecek yetmiş bin kişi vardır. Hesap yok, azap yok. Direkt cennete gidecek yetmiş bin kişi vardır. Ve Peygamber aleyhisselam bu sözü söyledikten sonra çıktı, evine gitti. Ashab-ı kiram diyorlar ki yine Abdullah bin Abbas radıyallahu anhüme, biz diyor söz buraya gelince Efendimiz gidince kendi aramızda fikir yürütmeye başladık. Yani bu hesapsız azapsız cennete gidecek olanlar kimler? Biri kalktı dedi ki bunlar olsa olsa Bedir ashabıdır. Öbürü kalktı dedi ki bunlar o dönemde biliyorsunuz çoğu müşrikti. Yani putperestti, sonradan Müslüman olmuştu. Dediler ki bunlar olsa olsa İslam'da doğduktan sonra, yani Müslüman olarak doğup Müslüman olarak yaşayıp Müslüman olarak ölenlerdir. Öbürü dedi ki bunlar olsa olsa biziz. Yani Resulullah Aleyhisselam'ın yanında onu gören, ona iman eden ashab-ı kiram olsa olsa biziz dediler. Ve böyle herkes bir fikir yürütürken birden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam çıka geldi. Onlara dedi ki ne hakkında konuşuyorsunuz? Böyle hararetli neyi tartışıyorsunuz? Dediler ki ya Resulallah, hesapsız azapsız kimin cennete gireceğini konuşuyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki onlar büyü yapmayan yaptırmayan. Basit mi? İnsan zora geldi mi? İnsan nefsine aldandı mı? İnsan hırsıyla baş başa kaldı mı? Yaptırıyor maalesef. Bugün maalesef bu işlerle uğraşanlar çok fazla. Çok fazla. Yani adama kızıyor, adama büyü yaptırıyor. Adama kızıyor, bir bakıyorsun kötü anlamda muska yazdırıyor. Adama kızıyor, bir bakıyoruz insanlara, bugün insanlara bakıyoruz genel olarak, toplum olarak. Yani her taraftan sende yoksa senin yakınında var. Sende yoksa senin arkadaşında var. Sende yoksa akrabanda var. Sende yoksa komşunda var. Buradan da anlaşılıyor ki bu işler var ve devam ediyor. Peki Cenab-ı Allah dilese engelleyemez mi? Mevla imtihanın bir parçası olarak onlar kendi iradeleriyle ve istekleriyle yaptıklarından onlara müsaade ediyor.
İşte büyü yapanlar, yaptıranlar bu durumun dışındadır. Onlar hesapsız azapsız cennete giremez. Kimdir onlar diyor Peygamber aleyhisselam? Büyü yapmayan, yaptırmayan. Ne olursa olsun haram olduğunu, Allah muhafaza eylesin, büyük günah olduğunu bilerek bundan sakınan kimseler, başka uğursuzluğa inanmayan binlerce bid'at, hurafe var aramızda. Bu bid'atların bir çeşidi de nedir? Uğursuzluktur. Kara kedi geçti, baykuş öttü, bardak düştü, kırılmadı, şöyle oldu olmadı, gece iğneyle işte dikiş dikti, uğursuzluktur, şunu yaptı, uğursuzluktur. Aklınıza ne geliyor? İslam dininde uğursuzluk diye bir şey yok. Allahu Teala hiçbir şeyi uğursuz yaratmamıştır. O yüzden bu yanlış anlayıştan da Müslümanların şiddetle kaçınması lazım. Bu kesinlikle yanlış bir anlayış, yanlış bir düşüncedir. Uğursuzluk yoktur İslam dininde. Bu sahih hadis. Yani Buhari'de, Müslim'de, Tirmizi'de hepsinde geçiyor bu hadis-i şerif. Uğursuzluğa inanmayan başka ve Rablerine güvenenlerdir. Hesapsız azapsız cennete gidecek olanlar bu üç vasfı üzerinde bulunduranlardır. Büyü yapmayan, yaptırmayan, uğursuzluğa inanmayan ve Rablerine güvenenler. Bu konuda da biz çok zayıfız. Hani Peygamber aleyhisselam buyuruyor ya, şayet siz gereği gibi Allah'a tevekkül edip güvenseydiniz, Allah nasıl kuşları sabah yuvasından aç çıkarıp akşama tok döndürüyorsa sizi de aynı şekilde doyururdu. Kuşlardaki tevekkül bile yok bizde. Evde böyle stok biraz azalırsa hemen sirenler çalıyor. Bir aylık, iki aylık depolayalım. Hepimiz aynıyız. Ha, bunu yapmak günah mıdır, haram mıdır? Hayır. Ama bir bakıyoruz yağmur böyle biraz gecikiyor. İnsanlar dönüp kendilerine bakacaklarına, düşüneceklerine acaba bir hata mı yapıyoruz, bir kusur mu işliyoruz diyeceklerine başlıyorlar konuşmaya. Ya Mevla yaratmış, yaratan da en iyi şekilde biliyor. Var Mevla'nın bir hikmeti, var bizim de bir günahımız, tövbe etmeliyiz deyip tövbeni yap, gerisini Allah'a bırak. Düzen bozuldu deme. Bak yaz dönemi Ağustos ayı, sel son kaç yılın hiç görülmemiş en büyük seli Ağustos ayında meydana geliyor. Öbür taraftan çığ düşüyor. Öbür taraftan kar yağıyor yazın ortasında. Diğer taraftan yangınlar, diğer taraftan başka şeyler. E nedir bunun sebebi? Bunun sebebini de Cenab-ı Allah açıklıyor. Buyuruyor ki ظَهَرَ الْفَسَادُ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ بِمَا كَسَبَتْ اَيْدِ النَّاسِ. İnsanların elleriyle işledikleri günahlar yüzünden karada ve denizde düzen bozuldu. Düzen bozuldu. Bunu Cenab-ı Allah söylüyor Rum suresinde. Hacerül Esved'i bilmeyen var mı? Hani cennetten inen taş var ya Kabe'nin kenarında Hacerül Esved. O cennetten inen bir taştır. Cennetten indiğinde nasıl biliyor musunuz? Sütten daha beyaz. Bembeyaz. Cennetten indiğinde, ilk geldiğinde bembeyaz. Peygamber aleyhisselam ne diyor? İnsanların ve cinlerin günahları onu bu hale getirdi diyor. Şimdi nasıl? Simsiyah.
Hep manevi şeyler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu üç vasfı bildirdi. Sonra orada bulunan Hazreti Ukkaşe bin Mihsan radıyallahu anh dedi ki ya Resulallah bana dua et, ben o hesapsız ve azapsız cennete girenlerden biri olayım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da ellerini açtı ve Allah'a dua etti. Ukkaşe sen onlardansın. Yani sen hesapsız ve azapsız cennete gireceklerdensin. Akabinde birisi daha ayağa kalktı. Hani bugün bile bir işi ilk kim icat ederse, kim yaparsa o kazanıyor değil mi? Bunda da aynı. İlk Ukkaşe kalktı, bana dua et dedi. Sen onlardansın dedi Efendimiz. Tabi onu görünce, bu müjdeyi de alınca hemen oradan başka biri kalktı. Bana da dua et ya Resulallah dedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam fırsatı değerlendirmekte Ukkaşe seni geçti dedi. Yani Ukkaşe senden önce davrandı dedi.